Bana uçları simli böyle bir tırnak modeli gösterdin ya.
Hı hı.
Ben onu yapmak istemiyorum.
Tamam, fark etmez, nasıl istiyorsan öyle yaparım.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Ya seni yerim ya.
Ne yapmak istiyorsun?
Bilmiyorum ki. Ama yani onu yapmak istemiyorum ama başka bir şey yapmak istiyorum.
Ya ben sana o hani pembe abiyeyi gösterdim. Önü taşlı onun zaten.
Hı hı.
Ondan sonra bir de şimdiki sade olan abiyeyi göstereyim. Sen ona göre kafana göre canın nasıl istiyorsa öyle.
Yani ben ne istersem gerçekten onu mu yapacağım? O kadar güveniyor musun?
Evet.
Ya seni yerim ya.
Evet, sana çok güveniyorum. <laughs> Büşra abla, sana çok güveniyorum ben.
Ay aşkım ben de sana bayılıyorum.
Ama öyle tırnağındakiler gibi çok taş şeyler kullanamam ben. <laughs> Onları kullan. Benim saçlarım bak seninkiler gibi olmasın.
Ben de çok pişmanım.
Bak bak benimkilere.
Şıngır şıngır taktım, ben de pişmanım.
Takılır saçlarımı yolarım kendi kendime.
Yani senin resimdeki gösterdiğin dışına çıkarsam hiç problem yok mu?
Yok. Aynen.
Başka renk yaparsam ya içimden geleni, bugünkü gün moduma göre bir renk seçer.
Başka renk derken hiç fark etmez. Ama işte abiyeme uysun yeter o bana.
Vay be.
Çirkin durmasın.
Aslında dalga geçeyim diye video açtım buraya.
Yok, hiç sıkıntı değil benim için.
<laughs> Vay be, işte görüyorsunuz.